Merhabalar arkadaşlar. Bu ne yumurtası?
Arkadaşlar merhaba. Yakup sizce ne sesi çıkartıyor?
Beş taş.
Evet, göster bakalım. Aa, Yakup hepsi düştü bile.
Bak. Bak.
İçinden neler neler. 5 taşı koy kutuya, sonra çıkart.
Bak.
Evet arkadaşlar, Yakup gitmiş 5 taş olmuş. Squid Game'deki 5 taş var ya. Aynı onun gibi. İçinden kutunun neler çıkmış bakayım bir. Ver şöyle bakalım.
Ya.
Yakup bu ne? Ben tam anlayamadım bunun ne olduğunu. Değişik bir oyuncak. Bir de vampir dişi çıkmış. Oo, Yakup pembe. Niye beyaz değil? Beyaz olsaydı diş renginden.
Ya.
Evet, beş taşlarını getir bakalım. Kaç tane?
Cesur'a da bu.
Cesur Talha da burada beş taş oynuyor. Görüyorsunuz değil mi çocuklar? Bakalım nasıl oynayacaksın? Birlerde misin?
Ben ikilere geç.
Önce şöyle beş taşları gösterelim. Kaybettin. Evet, Yakup abisiyle oynuyor. Ayrı ayrı oynuyorlar tabii ki. Taşlarını sanki karışmış gibi birbirine girmiş. Cesur Talha, sende vampir dişi çıkmış mıydı? Bak Yakup da vampir, sadece o mu çıktı?
Bana çıktı. Aha ikilerdeyim bak, ikilerdeyim.
Ama taşları birleştirmeyeceksin.
Anne bak, beni sonuna kadar çek, göstereyim nasıl.
Oyna bakalım. Bak taşın ta nereye gitti? Taşın düşmemesi <laughs> lazım. Yakup da yapamıyor.
Bak dörtler çok zor.
Öyle değil işte.
Öyle.
Yanlış yaptın. Dörtleri öyle oynamıyorlardı. Dörtlerin hepsini alıyorlardı.
Evet, hayır, o beşler böyle.
Yakup taşlarına bakayım kaç taneymiş? 5 tane. Evet. Hangi renk? Rengarenk. Böyle yeşil, mor, mavi, sarı, kırmızı. Resul de ağlıyor ya. Resul niye ağlamaya başladın?
İki tane tuttum ya.
Şöyle kutusuna koy bakalım, sığmış mıydı? Yakup su şişene niye doldurdun?
Anne bunu beş.
Su şişene niye doldurdun Yakup?
Anne ben bunun 5 tanesini tutar mıyım?
Tutar, hayır tutamazsın. Evet, tutamayacağını biliyordum zaten. Doğru bildim.
Tamam tamam, ver ver.
Beş.
Hadi en baştan oynayın. 5 taşı oynayın bakalım. Birlerden başlayın.
Hadi hadi.
Ben oynayayım mı?
Bekle, ben taşımı seçeyim, mor. Mor benim uğurlu.
Hadi bakalım. Ben oynayayım mı?
Bekle biz de yapayım.
1, 2, 3, 4.
Ya Yakup ya.
Hayır, kazanamadınız.
Çek Yakup ya.
Kazanamadın tabii ki de.
Taşlarını buraya doğru
Talha
Benim taşlarım
getirme.
kazanamadın.
kayboldu.
Bak orada Yakup, bir tane mor orada, gördün mü? Say bakayım kaç tane? Evet tamam, taşların doğru 5 tane.
Aha iki.
Gördün mü? İkilerde misin? Evet, ikileri de geçemedin. <laughs> Tekrar oyna bakayım. Ama kendin birleştirmeyeceksin.
Öyle oynayamıyorum ben. Çek çek.
Yakup çık bakalım nasıl oynuyor abin. Üçlerde misin?
Hadi bakayım hadi görelim sizi.
Kantinde bunlar 25 TL'ye satılıyor.
Sen kaç paraya aldın?
15.
Nereden aldın?
Bizim bakkalda.
Evet, bizim İbrahim Bakkal'dan <laughs> aldın değil mi Yakup? <laughs> Yakup hiç oynayamıyor zaten.
Ben ona İbo abi diyor.
Evet, İbo abi deme, İbrahim abi.
Aha 4.
Oy!
Bakalım Resul ne yapıyor burada?
Şimdi bir tane taş seçeceğim.
Resul.
Yes.
Senin yanına geldik.
Arkadaşlar ben şimdi böyle
Bekle bekle bekle.
Ay iki tane çıktı olmadı ya.
Aa, küçük bebek buradaymış. Sen burada ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun sen? He? Sen ne yapıyorsun?
Resul bebek bana rank kasıyor değil mi? Evet.
Şeker. Şeker bebek, şeker bebek. Anneciğim sen beş taş oynayacak mısın? Ama oynayamazsın. Bu taşlar sana göre değil. Küçücük. Bak hele bak bak, elleri küçücük minnacık. Bu taşlar eline nasıl sığsın?
Bunun eline önce bir tane sığar. Hop.
Bir tane zar zor sığar.
Bekle bekle bakalım kaç karış olmuş. Ben hep sayıyorum. Bekle.
Karış karış ölçüyor musun sen?
1, 2, 3, 4, 5. Oğlum 5 karış olmuşsun.
5.
Niye büyümüyorsun? He?
Aa, abisi büyümüş büyümüş.
Niye büyümüyorsun oğlum?
Resul büyümüş değil mi abisi?
Birazcık büyü. Gel. Gel biraz.
Kaldırma ama şimdi ağlayacak.
Hop.
Abisi niye elliyorsun sen?
Anlamaz mı?
Ağlayacak ağlayacak. Nereye götürüyorsun? Aa, kaçırdı.
Yakup sırtına koyacağım. Yakup Yakup. Bekle gel gel gel.
Kaçırdı bebeği, kaçırdı.
Aa, tık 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 tık.
Öyle duramaz ama çocuğu.
Tık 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 tık.
<laughs> Ne hale koydular benim oğlumu.
Aa. Aslanımızı getiriyoruz. Bum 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 bum.
Dur bakalım dur, yavaş yavaş dur.
Bekle Yakup bekle bekle.
Başı döndü çocuğun. Aa, siz ne yapıyorsunuz?
Hoppala.
Resulüm benim. Seni ne yaptılar böyle?
Hoppala.
Seni nereye koydular, abinin sırtına mı?
Başla.
Ay Resul şaşkın şaşkın bakıyor. Değil mi bebeğim? Sen şaşırdın, sen de şok oldun değil mi? Abiler delirmiş, çıldırmış abi.
Bu kim?
Abi çıldırmış, çıldırmış.
Keltoş Resul.
Resul'ün saçı da hiç çıkmadı. Bakın çok az. Yapma öyle. Bak görüyor musun? Saçları bile diken diken olmuş. Birkaç tel var yukarıda. Evet Resul. Sen abiyle oyun mu oynayacaksın bebeğim?
Yakup bir tane Beşiktaş ver atsın yukarı.
Bebeğim, he? Oyun mu oynayacaksın? Hadi oyna bakayım Resul sana. Bak halıyı hep kaydırdınız, halıyı mahvettiniz.
Benim bir tane beş taşım eksik.
Anne.
Taşlarını koy bakayım kutuya.
Yakup'la vs atak. Gel Yakup vs.
Yakup. Vs atmayın. Taşları koyun kutuya.
Hadi gel, gel vs Yakup.
Hadi. Videomuzu kapatalım artık.
Ya gel Yakup vs yapalım ya.
Yakup sen 5 tane koydun mu içine? Kapağını kapat bakalım. Evet.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. 715 abonelere falan geldim.
Evet, Talha PUBG Mobile kanalına abone olun.
Şimdi ben
Bak.
Gidin biraz.
Bak kardeşin oradan düşecek, kenara koymuşsun.
Anne bak ben şimdi yumurta yaptım.
<laughs> Yakup yumurta yapmış.
Kocaman.
<laughs> Yakup ver bakayım içine bir şekline bakalım nasılmış. Bakın böyle bu şekildeydi Yakup bakkaldan aldığı zaman. Görüyor musunuz?
Bak bak arkadaşlar, Yakup'un kanalına böyle yorum gelmez, benimkine geliyor.
Şöyle.
Eline sağlık abim.
Kim yazmış?
Eyvallah kanka.
Ha, biri yazmış. Evet, Talha'nın PUBG Mobile kanalına abone olup like atmayı da unutmayın.
Aa.
Yakup emzik gibi durmuş biliyor musun? Ağzında aynı emziğe benzemiş. Şöyle dön bir bakalım yan. Ay!
Yapmış mı inşallah.
Resul hadi hoşça kal yap bakalım. Bay bay Resul.